Gurbetten gelmişim, yorgunum hancı. Şuraya bir yatak ser yavaş yavaş. Aman karanlığı görmesin gözüm. Beyaz perdeleri ger yavaş yavaş. Sıla burcu burcu, ille ocağım. Çoluk çocuk hasretinde kucağım. Sana her şeyimi anlatacağım. Otur başucuma, sor yavaş yavaş. Güç bela bir bilet aldım gişeden. Yolculuk başladı Haydarpaşa'dan. Hancı ne olur elindeki şişeden birkaç yudum daha ver yavaş yavaş. Ben o gece hem ağladım hem içtim. 2 gün diyardan diyara uçtum. Kayseri yolundan Niğde'ye geçtim. Uzaktan göründü bor yavaş yavaş. Garibim, her taraf bana yabancı. Dertliyim, çekinme, doldur be hancı. İlk önce kımıldar hafif bir sancı. Ayrılık sonradan kor yavaş yavaş. Bende bir resmi var, yarısı yırtık. 10 yıldır evimin kapısı örtük. Garip bir de sarhoş oldu mu artık? Bütün sırlarını der yavaş yavaş. İşte hancı, ben her zaman böyleyim. Öteyi ne sen sor ne ben söyleyeyim. Kaldır artık boş kadehi neyleyim. Şu bizim hesabı gör yavaş yavaş.